Hacı Mahmud Efendi'nin mezarının başına. Aslında burası türbe ancak üzeri tutmamış ve açık olarak ne yapmış? Devam etmiş burası. Mimari bakımından gerçekten çok güzel, taş bir mimariye sahip. Şimdi şöyle kısaca hayatından ben de vereyim. Malum Haber 69 dergisinde geçtiğimiz yıllarda ne yapmıştık? Hacı Mahmud Efendi'yi tanıtmıştık. Oradan götüreceğiz. Köyümüz bir defa söyleyelim, Pamuktaş Köyü Bayburt'a 35 kilometre mesafede, Bayburt Gümüşhane yolu üzerinden, Akşar üzerinden buraya geliniyor. Bu tarafa gelmek isteyenler de Pamuktaş köyüne gelip bu şeyi, türbeyi ne yapabilirler? Ziyaret edebilirler. Hacı Mahmud Efendi kimdir? Miladi 1814 1815 yıllarında doğmuştur. Doğum yeri hakkında çok net bilgi bulunmamakla beraber Trabzon ili Araklı ilçesi Ayvadere Aho köyü veya bölge insanının yazları çıktıkları yayla yaşamından dolayı Bayburt ili Aydıntepe ilçesi Pınargözü, bugünkü Kilhoz köyü olması muhtemeldir.
Yaylaya girişlerinde orada doğmuş. Yolda.
Evet, devam edelim. Çocukluğunun ve gençliğinin bir kısmını Ayvadere köyünde geçtiği bilinmektedir. Ailesinin 3-4 kuşak önce Yemen'den Trabzon'a geldiği, gelen aile büyüğü Süleyman Beyzade için Yemen valisinin Trabzon valisine mektup yazarak ilgilenmesini istediği bilinmektedir. Rus Harbi 1877 1878 Kars cephesine büyük oğlu Hacı Mehmet Efendi ve talebeleriyle birlikte katılmıştır. Harp dönüşünde Pınargözü köyünde rahmetli olmuş, cenazesi Pamuktaş köyüne defnedilmiştir. Kısa götüreceğim. Çok fazla detaya